Merhaba arkadaşlar, Yös Dünyası'na hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, değişik bir zamanlardan geçiyoruz. YÖS'le ilgili geçen yıl biraz kriz vardı. %10 barajı ile ilgili ve işte bu başka sıkıntılar oldu geçen sene ama bu sene daha farklı bir şey. Ülkeler arası sıkıntılar var. Sınavlar iptal ediliyor. Nisan'da neredeyse hiç sınav yapılmayacak deniliyor ki durum bunu gösteriyor. Şu an iptal etmeyen üniversitelerde iptal edilecektir. Büyük ihtimal. Hani ben daha önce de söylediğim yayınlarımda şuna karşıydım. Hani insanların daha resmi bir şey olmadan tarih vermesi, bunun doğru çıkması güzel bir şey. İnsanlara yararlı olabiliyorlar. Ama bizim tanıdığımız var ya da bizim şöylemiz var. Yani kendini farklı algılattırıp ondan sonra da buradan diplomayla alımlar başlayacak, biz de kayıt yapın ya da biz işte kontenjan veriyoruz devlet üniversitesinden diye laflar çıkınca o zaman bu işin rengi değişiyor. Yani sen bu duyuruyu sadece şu amaçla yapmış oluyorsun. Bizim her şekilde elimiz kolumuz uzun. Ama bunu da yapıyoruz, hani devlette bölüm de satıyoruz tarzına getirirsen burada sıkıntılar olur. Buna inanmayın bu şekilde olursa ama tabii ki herkesin söylediği tarihlere bakabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Gelelim koronavirüsüyle ilgili son duruma. Şimdi arkadaşlar sınav tarihleri öteleniyor. Ötelenmeye de devam ediyor. Bu işin garantisi yok. Haziran'da kesin sınav olacak mı diye soranlar var. Olmaması gibi bir neden yok. Sıcaklar artacağı için işte virüs ölecek diyorlar. Ortam biraz durulacak diyorlar. Şu an hani o yüzden sınav Haziran'a doğru çoğu gitti. Ama durum ne kadar kötü olur, ne kadar vahim olur kimse bilemez. Daha önceki videomda da söylediğim gibi senaryonun en kötü kısmını kimse bir şey yapamaz. Yani gerçekmiş gibi söyleyemez. Şu an için Haziran'da olacak gibi sınavlar ve görüyorsunuz İran'da 11.500 kişi karantina altında, 500-600 kişi yakındaki kişiler ölmüş, sokaklar tamamen yasaklanmış, yurt dışında okullar tamamen kapatılmış. Bizde de hemen önlem alındı, kapatıldı. Yani yayılmasın diye. Ama bunun için yayılmalar azalmazsa, daha çok yayılırsa sınavlar iptal olur mu olmaz mı? Yani herkes can derdine düşmüşken sınav düşünülür mü? Açıkçası böyle düşünün. Yeter ki ölümler olmasın, azalsın, zaten sınavlar yapılır. Gelelim ikinci şeye. İşte bazı üniversiteler sınav yapmama kararı alacaktır. Bizim de duyduklarımız var ama biz söylemiyoruz. Dediğim gibi bunu söylemememizin sebebi üniversiteden açıklama beklemememiz. Hani farklı algılanmasın diye. Çünkü bunlar dediğim gibi farklı malzeme yapılıyor. Sonra öğrenciye işte dediğim dolandırmaya kadar gidiyor bu tarzda şeyler. Şöyle söyleyeyim, şu an kimseye para vermeyin arkadaşlar. Kimseden danışmanlık adı altında veya rehberlik adı altında bilgi alabilirsiniz ama şu an zaten bilgiler kısıtlı. Doğru bir şekilde bilgi alamayacağınızı düşünüyorum.
Hani o yüzden dershanenize güvenin, kursunuza güvenin, hocalarınıza danışın. Uzun süreçte bu sürece Haziran'a kadar program yaptırın. Dershaneler çünkü Haziran'a kadar sürmüyor bildiğimiz kadarıyla. Dershanelerde kapanma ihtimali en azından 10 gün 5 günlük olacaktır aralarda. Sınav yapamayabilirler çünkü toplum bir araya gelmek veya topluluk oluşturmak artık riskli olduğu için bunlar da engellenecektir. Daha önümüzdeki süreçlerin neler geleceğini bilmiyoruz. O yüzden bireysel çalışacağınız için şu an dershane kapanmadan, en azından ara vermeden, kısa bir sürede olsa vermeden önce hocalarınızla konuşun. Kendinize bir program ya da nasıl çalışma izlemeniz gerektiğini sorun. Ve bu bilgileri dediğim gibi güvenli kaynaklardan elde edin. Yani sınavla ilgili tarihleri her Instagram sayfasından öğrenebilirsiniz. Biz de resmi sitesinden duyuruyoruz. Hiç böyle allayıp pullayıp işte her tarafımıza YÖS Dünyası sembolünü koymaya tarafına girmiyoruz. Neyse resmi sayfada duyduğumuz gibi paylaşıyoruz. Bugün de 3-4 tane paylaştık. Bildiklerimiz de var, yani düşündüklerimiz, mesajlardan gelenler var ama biz direkt diyoruz ki üniversite açıklasın, biz öyle duyuralım. Sınav yapmayanları da vesaire şu an söylemeyeyim ama yakında duyuracaklardır. Bu hafta içinde hepsi duyuracaktır arkadaşlar. O yüzden sizin tek yapmanız gereken, çünkü sizin elinizde olan bir şey değil. Üzülmek ya da sevinmek. Sevinebilirsiniz ama üzülmenize gerek yok. Çünkü dediğim gibi elde bir şey yok. Yapabilecek bir şey yok. Tek yapmanız gereken çalışmak. Nasıl bunun içini artı bir şekilde döndürebilirim kendime demeniz lazım. Ve dediğim gibi şu an için ev ortamında kendinize bir masanızı güzelce ayarlayın. Çalışma sisteminizi kurun. Bizim videolarımız belli. İzlersiniz, izlemezsiniz. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama etrafta çok fazla da video var. Yani YÖS kaynağından çok fazla dışarı çıkmayın derim. Şu an için yüksek net yapan arkadaşlara Metropol'ü bitirmedilerse Metropol ve tasarıyı öneriyorum. Eğer matematiğe yeni başlayacağın ve bir umutsa ve uzun bir süreçti çünkü sınav tarihi var şu an. Yeniden başlayayım, biraz net yapayım ve hedefim çok yüksek değil diyorsa tasarıyı öneriyorum. Kesinlikle tasarı, çağdaş yayınlarını alabilirler arkadaşlar. Ondan sonra hani farklı bir yayın, farklı bir yayın diyorlar. Mesela çıkmış sorular var. Metropol'ün de var ama en yakın zamanı Quark yayınları çıkardı mesela. Çıkmış sorular diye. Mesela onu alabilirsiniz. İçinde yayınlanmış çıkmış sorular var. Onlara bakabilirsiniz. Dediğim gibi eğer bir düzene kurarsanız çok güzel bir şekilde gider. Biz nasıl bu işin içinden biraz öğrencilere faydalı olmaya çalışıyoruz? Biz normalde kendi bireysel öğrencilerimiz var ve grup derslerimiz var. Biz de bir çalışma yaptık şu an için. 10 Nisan'da 10 Haziran'a kadar grup dersi vereceğiz. Şu an verdiğimiz grup dersi bitmediği için 10 Haziran yaptık. Çünkü biz ekstra dersler de yapıyoruz arkadaşlar. Ücretsiz. Hani sırf grup dersi alalım daha fazla para kazanalım diye bir başka öğrenci alırsak bu sefer öğrencilerimize haksızlık ederiz şu anki. 10 Haziran yapıyoruz. Zaten iddia ediyoruz. Bizden çok fazla ders veren olamaz saat anlamında. Şu an geçen dediğim gibi 170 saat sadece Mat 1 anlatmışız. Yaklaşık 8-9 haftada. Haftada 4 gün ve ekstra derslerimiz çok fazla oldu.
Ama şu an daha da üstüne çıkacağız. Haftada her gün neredeyse anlatıyoruz. 4 gün diye anlaştık ama her gün anlatacağız. O yüzden bunlar bitmeden yenisine başlamayız. Ama 10 Haziran'da, pardon 10 Nisan'da 20 Nisan'a kadar 10 gün sadece öğrencilerin bir seviyesini ölçmek için ara ara denemeler yapacağız. Kayıt yapan öğrencilere. Bunların seviyesini görüp ona göre 10 Haziran'a kadar, bazıları 15 Haziran'a kadar da uzatabiliriz. Bir grup dersi yapıp bu derste öğrencilere kazanımlar sağlayacağız. En azından destek çıkacağız. Şu an için maile isim, soyad ve numaranızı atmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve nereden yazdığınız, hangi ülkeden ders almak istediğinizi yazın. Biz bunları 5 gün içinde arayacağız. Ve son olarak arkadaşlar şöyle toparlayalım. Dediğim gibi artık koronavirüsü videolarından da biliyorsunuz etrafta çok fazla var. Bunun nasıl dikkat etmeniz gerekiyor, nasıl hijyenize dikkat etmek gerekiyor filan, bunları zaten sağlıkçılar söylüyor. Benim söylemek istediğim dersle alakalı olan şey şu. Kimse kendini bu konuda üzmesin. Sınav tarihleri aynı güne gelmesi belki de çok fazla yayılım göstermesin diye olabilir. Yani ben düşündüğüm zaman aynı güne veriyorlar. Çünkü farklı insanlar birden çok sınava girdiği zaman sonuçta virüsün artmasına sebep olabilir gibi. Belki bu yüzden mi bilemiyorum. Çünkü üniversitelerden red cevapları alındı. Sınav tarihi değiştirilebilir mi diye ricada bulununca. Bu nedenden olabilir. Ama şunu görüyoruz ki şu süreçte artık tarihler en son bu şekilde kalacak gibi. Eğer farklı bir senaryo olmazsa. Siz de bunu yeniden listesini yayınlayacağız. Sınav tarihleri listesi, doğru yanlışı götürüldüğü, hangi üniversiteler götürüyor, bunlarla ilgili paylaşımlar yapacağız. Ve dediğim gibi bunları size paylaştıktan sonra artık inşallah değişmezse böyle sabit kalır. Bu hafta çünkü daha da değişenler olduğu için yapmaktan vazgeçtik. En son değişmeler bir dursun. Yeniden liste yapacağız. Dediğim gibi tek yapmanız gereken çalışmak sizin. Motivasyonunuzu bozmayın. Her ne kadar motivasyon bozucu bir şey olsa da bozmayın. Dikkatinizi dağıtmayın. Çalışmaya devam edin arkadaşlar. Eksikliğiniz neyse onu tamamlayın. Eksikliğiniz yoksa denemelere ağırlık verin ve konu özetli kitaplar alın. Şimdiden alın, kenara koyun ve çalışın. Sizi başka hiçbir şekilde bu sınav güzel geçmez yoksa. Ya sinir bozukluğu olmak ya motivasyonu bozmak hiçbir şekilde sana bir yarar sağlamaz. Şu an tek yarar sağlayacak tek şey programını yaptır, dersini otur çalış. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Dediğim gibi bu videolar soru konu videoları gelecek. Artık bu virüsle ilgili, korona ile ilgili herhangi bir sıkıntı olmadıktan sonra video gelmeyecek. Sadece ders videomuza ağırlık vermeye devam ediyoruz. Şimdiden görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Herkes kendine dikkat etsin.